Genç futbolcu Demir Ege Tıknaz'ın Portekiz'deki durumu hakkında önemli bir karar alındı. Beşiktaş'ta tüm gözler Demir Ege Tıknaz'a çevrildi. Siyah beyazlı kulüp altyapıdan yetişen 20 yaşındaki defansif orta saha oyuncusunu sezon başında opsiyonuyla birlikte Ave'ye kiralık göndermişti. Demir Ege, Portekiz ekibinde 33 resmi müsabakada 4 gol, 2 asiste imza atarken, başarılı performansıyla Porto, Benfica ve Lisbon gibi büyük kulüplerin dikkatini çekti. Kulübü, Beşiktaş'ın genç yeteneği Demir Ege Tıknaz'ın sözleşmesindeki satın alma opsiyonunu belirtilen süre içinde kullanmadı. Bu gelişmeyle birlikte, 20 yaşındaki defansif orta saha oyuncusu Demir Ege Tıknaz, Beşiktaş'a geri dönüyor. Siyah beyazlı kulüp altyapıdan yetişen 20 yaşındaki defansif orta saha oyuncusunu sezon başında opsiyonuyla birlikte Ave'ye kiralık göndermişti. Demir Ege, Portekiz ekibinde 33 resmi müsabakada 4 gol, 2 asiste imza atarken, başarılı performansıyla Porto, Benfica ve Lisbon gibi büyük kulüplerin dikkatini çekti.